Siirt'te ilk defa gerçekleştirilen ve Siirt Gençlik ve Kültür Evi tarafından düzenlenen temel fotoğrafçılık eğitimine yoğun ilgi var. Eğitmen Emin Sadık tarafından verilen temel eğitim dersleri 28 Kasım tarihinde başlamıştı. Kursun bitmesine yakın düzenlenen fotoğraf çekimi gezisinde kursiyerlerin çektikleri fotoğraflar pazar günü incelenecek ve belgeleri verilecek. Siirt Gençlik ve Kültür Evi tarafından düzenlenen temel fotoğrafçılık eğitimine yoğun ilgi var. 28 Kasım tarihinde başlayan kurs, fotoğrafçılık hakkında kursiyerlere deneyimli eğitmen Emin Sadık tarafından temel eğitim derslerinin yanı sıra çekim teknikleri, fotoğrafın bilinmeyen yönleri, diyafram ve enstantane ayarları, asa değerleri, doğru pozlama nasıl yapılır, hangi objektif ne işe yarar, güzel fotoğraf çekmenin püf noktaları, fotoğraf çekerken nelere dikkat edilmesi gerekiyor gibi genel eğitim notları geniş ve yoğun bir programla, görsel anlatımla eğitmen Emin Sadık tarafından 25 fotoğraf tutkunu gence 4 Aralık 2011 tarihine kadar Siirt Gençlik ve Kültür Evi binasında eğitim vermeye devam ediyor. Temel eğitimin ardından ilimizin Tillo ilçesi olmak üzere Tillo Kalesi ve Rasıl Hacar dediğimiz Taşbaşı mevkiinde uygulamalı fotoğraf çekim gezisi yapıldı. Kursiyerler ellerine fotoğraf makinesini alarak manzara, portre ve sanatsal fotoğraflar çekerek aldıkları eğitimin hakkını verdiler. Geziden çekmiş oldukları fotoğraflardan 5'er adet pazar günü eğitmen Emin Sadık tarafından değerlendirmeler yapılıp analiz edilecektir ve kursiyerlere törenle belgeleri verilecektir.